Şimdi bir araştırma yapıldı. İşçi ücretlerinin 7 ayda %40 eridiği söyleniyor. Araştırma şu şekilde, hemen okumak istiyorum. DİSK Arı'nın yayınladığı bir araştırmaymış bu.
Hı hı.
2025'in ilk 7 ayında işçi ücretlerinin yaklaşık %40'ı vergi, kesinti ve enflasyon nedeniyle eridiği söyleniyor. Şimdi bu yüzden de bu ücret kaybının 972 milyara kadar da ulaştığı belirtiliyor. Bunun sebebi nedir?
Rakamsal gerçekliği tam olarak bilmemekle birlikte şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
22.104 lira üzerinden şu anda vergi ve sigorta primi alınmıyor. Yani 22.104 lira alan bir kişinin üzerine vergi yükü yok.
Hı hı.
Ama 22.104 lira üzerinde bir maaş alıyorsanız eğer %15'ten başlayan %40'a varan bir vergilendirme söz konusu.
Hı hı.
İşte sendikalara söylediğimiz şey bu. Yıllarca mücadelesini verdiğiniz şey oransal zamlar olmamalı. Bunun yerine ücretlerin sabit bir orandan vergi ödemesi sağlanırsa büyük bir devrim olur. Bunun kavgası, bunun savaşı verilmesi lazım. Ama bununla beraber de 7 aylık enflasyon birikmesine baktığımızda %16.67 olan ilk 6 aylık enflasyon %2.06 eklendiğinde %19.07 yaptı.
Hı hı.
%19 diyelim. %19'luk bir erime var. Yani aslında kümülatif TÜİK'in açıklamış olduğu %32'lik enflasyona karşı asgari ücrete %30'luk bir artış yapılmıştı.
Evet.
Ama bu %39'un %19'u gitti. Bu bütün ülkenin enflasyonuna göre açıklanan bir rakam aslında. Ama biz hep bahsettiğimiz hane halkının ve kişilerin kendine göre farklı bir enflasyonu vardır. Yani burada bir kişinin aylık olan harcaması konut kirası, işte gıda harcaması, eğitim, sağlık, ulaştırma, hatta büyük şehirlere ulaştırma daha önde geliyor eğitimden, sağlıktan.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarda yaşanan enflasyona göre değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü ücretler buna göre eridi. Şimdi konutta geçen sene göre %62'lik bir artış var yıllıkta.